Of, bu ağız tadıyla yapamadık. Ne oluyor Murat, ne yaptın sen bu kadında kim?
Dur bekle burada. Saklanmamız lazım, sapık biri bu.
Ne anlatıyorsun Murat, nereden bulaştın sen buna?
Ya dur bir dur.
Çabuk açın kapıyı polis.
Ne bakas lan ne bakas.
Koş!
Siz kızı alın. Oo. Uyuyan güzel. Temiz.
Murat nerede? Toto sence Murat nerede? Aa Murat, sen burada mıydın, gittin sandım.
Yine mi o adam?
Evet, ölümden döndüm onun yüzünden. Oysa ki hiçbir şey yapmamıştım.
Vay orospu. Ona hiç iyi şeyler yaşatmam. Belasını sikerim.
Çok canım acıyor, silahla ateş etti.